Herkese merhaba. Bu videomuzda Extreme X M T dokuz bin beş yüz metronom hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hepinizin bildiği gibi metronomlar genellikle periyodik bir ses çıkartmasıyla biliniyor. Kullanım alanına gelince bağlama veya gitarı olanlar için akort yapma, akort düzenleme ya da konuşma bozukluğu çekenler için ya da ilk yardım eğitiminde kullanılabiliyor. Tabii daha değişik kullanım alanları var. Benim kullanım alanım ilk yardım eğitiminde bunu kullanıyorum. İlk yardım eğitimi verirken maket üzerinde kalp masajı yapılması esnasında bir ritmi yakalamak için kullanıyorum. X M T dokuz bin beş yüzün hemen biraz tanıtayım. Bir kulaklık girişi var. Hemen sağ tarafında bir mikrofon girişi bulunuyor. Ayrıca sol tarafında da bir ses arttırma veya azaltma ayar kısmı var. Arka tarafında ise herhangi bir yere sabitlemek ya da bir yere asmak için kullanılan bir aparat kısmı var. Ve yine bir kalem pilin takılı olduğu yer var. Yani bir kalem pille çalışıyor. Ön yüzünde ise uzun süre bastığınızda cihaz kapanıyor ve tekrar bastığınızda açılıyor. İkinci bastığınızda cihaz çalışmaya başlıyor. Ses konusu genellikle en çok merak edilen. Evet, oldukça yüksek düzeyde bir sesi olduğunu söyleyebilirim. Birçok kişi de aslında yorumlardan baktım, bayağı bir beğeniyor. Bunun yaklaşık fiyatı elli T L civarında. Ayar kısımları var. Ayar kısımları kendi kullanım alanınıza göre ayarlıyorsunuz tabi. Ayrıca ben özellik kısmından da, yani daha sonra videonun altında özellikleri hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Cihaz yüz gram ağırlığında, oldukça hafif bir cihaz. Yani elle taşınabilir ya da herhangi bir yere montajında sıkıntı yaratmayacak bir cihaz. Ses şiddeti de dediğim gibi çok yüksek bir ses şiddeti var. Hatta çok yüksek düzeyde, hatta rahatsız edecek kadar yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ee, neredeyse piyasada en çok satılan metronomlardan bir tanesi, en çok tercih edilen metronomlardan bir tanesi. Fiyatı da dediğim gibi elli T L civarında. Ee, ayrıca cihazla ilgili herhangi bir sorunuz varsa e, yorum kısmından da sorabilirsiniz. E, bilgim dahilinde e, cevaplamaya çalışacağım. E, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.